Burada çok önemli bir bulguyu tespit ettik 2023 yılında ve bunu literatüre, bilim dünyasına kazandırmak istiyoruz. İskilip tarihini ilgilendiren çok önemli bir husus var. Bizler İskilip tarihinin erken dönem kayıtları noktasında bir hayli zorlanıyoruz. Bunun en, en önemli nedenleri arşiv belgelerinin ötesinde İskilip adının geçememesi. Buralar seyyahlar tarafından anlatılmış ve kalenin üzerinde bulunan kaya mezarları o seyyahların tasvirleriyle dile getirilmiş. İskilip tarihi içerisinde erken dönemlere tarihlendirilebilecek ve şehrin karakteristik özelliklerini bizlere yansıtacak en önemli bulguyu elbette kaya mezarları oluşturuyor. Kaya mezarları Kastamonu'dan Sinop'a kadar uzanan bu Paflagonya bölgesi olarak adlandırdığımız bölgenin ürünlerini bizlere ya da eserlerini bizlere vermesi açısından çok önemlidir. Hemen üçgen alınlık üzerinde çok önemli bir Eros tasviri tespit ettik. Bugüne kadar açığa çıkartılmamış, tespit edilmemiş bir bulgu olarak sizlere orayı tanıtmış oluyoruz.
Hemen üst taraflarda üçgen alınlığa baktığımız zaman sütunların üzerinde sol tarafta görmüş olduğunuz parçanın içerisinde sınırları belli olan bir Eros tasviri tespit edilebiliyor ki bu Eros tasvirinin bir benzerini hemen aşağıda yer alan diğer kaya mezarından kopya ettiğimiz zaman birbirleriyle örtüşüyor. Biz zaten bu bulguya bu şekilde ulaştık. Aynısının çizimlerini yaptık. Bu kaya mezarının üzerine o çizimleri çizdiğimiz zaman örtüştüğünü görünce burada da olmalı diye hipotezlerimizi ortaya koymuş olduk. Kayanın eteklerinde bulunan 6 tane kaya mezarını birbirleriyle karşılaştırıp değerlendirerek bu A kaya mezarının tarihlendirmesini bu şekilde Helenistik döneme işaretlendirmiş olduk. Burada kaya mezarlarının üzerinde de hemen aşağıda bulunan zannediyorum D kaya mezarının üzerinde o Eros figürünün kopyasını bulabiliyorsunuz. Ve Erosların çocukluk durumları veya fizyolojik özellikleri birbirlerinden farklılık gösterir dönemlere göre. Buradaki Eros figürü de Helenistik dönem karakterini bizlere yansıtmış oluyor.